Şimdi ilk tabaklar şunlar buraya bak, yumuşak.
Dördünü bir süsle. Ondan sonra da.
Tamam. Biraz yoğurdun cıvık yapacaksın, hamurunu yumuşatacak anne.
Ee, yumuşar yavrum, o yiyeyim geçsi de.
Zaten bez örttüm ya, yumuşamış.
Buyurun gelin de yiyelim can bacılarım. Şahane bir yemek oldu bak.
Beyti kebabı. Annemle beraber yaptık. Ben de ilk annemin elinden yedim. Ondan sonra hayran kaldım bu yemeğe. Hep yaparım. İlk annemin şeyinden aldım, tarifinden. İnternete baktım. Nasıl yaptığına bana getirmişti yapınca annem. Böyle porsiyonla Ramazan ayında yapmıştı. O zaman tadı damağımda kaldı.
Şimdi kızım yaptı. Ben de yardım ediyorum ona işte.
Vallahi tadı damağımda kalmıştı anne. Ben de hep yapıyorum artık.
Güzel olmuş da babam pek şey etmedi. O böyle şeyleri pek özenli yemiyor.
Babama bükme falan yapacağım bol bol.
Acılı biber kızartacağım.
Hı. Domateslerini çok öldürmeyin. Böyle güzel oluyor.
Güzel oldu. Aynı şeyi yapar gibisin.
Hı.
Yiyenlere afiyet olsun.
Afiyet olsun anam.
Yeter ya.
Can istedim, sen söyle ben yaparım. Sana. Kızım kaşık çatal götürdün mü masamıza? Tamam.
Hazır her şey.
Kadir aşağı in de kardeşin çağır oğlum. Kızı. Çekil kızım. Şimdi biberlerden önce tereyağını koyalım. Tereyağı erittim. Annem bardak götürdün mü?
Götüreceğim.
Hadi şuradan al git bardakları sen yukarıdan.
Sen alamıyorum al. Sen.
Böyle tereyağını en son gezdirin. Pilava da biraz gezdirin. Ben pilava da biraz tereyağı koydum. Bir yemek kaşığı pişirirken. Pilavı kavurduktan sonra attım biraz. Tereyağı çabuk yanıyor. Şimdi anne sana bana koyalım biber, çocuklara koymayalım. Sana tatlı biber koyayım değil mi anne? Acı yiyemezsin.
Fark etmez koy da.
Hı. Acı olursa artık bırakırsın o zaman.
Yersem yerim. Hı.
Bunlar da böyle. Böyle.
Yemeğe kıyamayız biz bunu şimdi.
Ya <laughs> dekor gibi maviş.
Pek güzel oldu maşallah.
Yani, dur birisine koymayacaktık, tövbe unuttuk.
Hı.
Hah, tamam. Güzel oldu. Afiyet olsun.
Ellerine sağlık.
Şu mu? Açık yok. Var orada, açık da var poşette. Hah. Şu mu? Hı. Yıka annem sen bu.
Arkadaşlar beyti kebabı yapıyoruz. Bakın bugün. Yarım kiloyu geçik kıymamız var. İşte sekiz yüz gram. İçine bir tane soğan rendeledim. Karabiber, kırmızı biber, ıcık yağ döktüm arkadaşlar. Tuzunu attım. Tuzunu attım.
Attım anne, tuzunu attım.
Şimdi yoğuracağım. Bak elim tertemiz. Yıkadım elimi.
Anne.
Uçak istiyor senin.
Al kızım.
Kızımdayım arkadaşlar. Kızımla yiyecek. Beraber yapıyor analı kızlı. Muhabbet edi de. Sizler nasılsınız can bacılarım, iyi misiniz? Hoş geldiniz evimize. Safalar getirdiniz.
Kızım şu kurabiyeyi çekmeceye koy vereyim.
Cümleten iyi akşamlar arkadaşlar.
Kurabiye var orada. Ha annem, tamam annem, olmuş o. Tuzuna baktın mı?
Ben bakamam buna bak. Aman ser. Çiğ şeyine bakayım.
Birazcık.
<laughs> Hiç yiyemem.
Ben yerim vallahi. <laughs>
Yiyemem ben öyle. Midem var.
Şimdi yıkaları kızım keseyim. Dur annem şuradan ben makas alayım. Ay.
İçinin sosu arkadaşlar, bir tane yumurta var içinde, iki kaşık yemek yağı var, yoğurt var bak. Böyle yoğurdu çırptım iyicene böyle. Tepsimize yapacak bak. Kendi yukarı daha şey oluyor seyredin. Bu da koku veriyor biliyor musun?
Tabii annem güzel olur da işte.
Kırılı veriyor hemen.
<laughs> Şeker nerede anne? Şeker orada kızım. Bak oralara. Tabaktaydı.
Şuraya daha koyuyor.
Tamam, orada boş ver.
Kıyma boş. Bura bölündü. Bölünsün varsın şöyle.
Böyle annem orayı da öyle savunma.
Ha. Ayrı olursun. Şey ya hani dürül olduğuna yufa kırılıyor.
He annem.
Hı.
Şurada. Yapalım. Dökeyim mi annem?
Ya ya ha. Bunu bir şuraya koyalım.
Tamam.
Altından da saralım, ondan sonra keselim.
Gevşek sardık mıydı şeyler pişer.
Hı. Şuraya koyalım kenara. Hı. Bir de şunu sar. Kaç tane? Üç taneymiş bu. Bir paketi mi açtı?
Vallahi annem dört dört oluyor annem. Bir, iki, üç, dört. Dört paket. Dört tane oluyor bir pakette.
He.
Hazır yuka ya.
Şey odun olsa seyrim şurada yaparız sana kız.
Vallahi anne odun yok ki.
Saç var ya bu satının bahçede.
Satının bahçede var, onu sürtsek güzelce.
Vallahi şu bizim parktan bak eğer o getirse gıcık odun şöyle sana yirmi otuz kadar yapsak paketlesek benim dolaba koyuverik şöyle poşetine.
Şerefsiz tepesinden demiş. Görüyor musun?
Ne oldu şeytan? He ya yemiş domatesleri.
Salyangozlar yiyor.
Fırça getireyim mi ya?
Yani böyle değil. Var fırça da kızlar nereye koydu benim? Pankek yapınca ne yaptınız kızım bu fırçayı?
Ay Seherim istersen. Şimdi bunlar hep nereye koyacak?
Hah.
Kesse kesse.
Tepsiye. Dur bunu yapalım, şunu keseceğim ben şimdi tahtanın üstünde.
Tamam. Bir bıçak bulayım geleyim.
Bıçak var var annem hazır. Bak orada altında.
Nerede?
Bak yukarının altında kalmış. Burada burada.
Ee, tamam. Ben de kessem olur mu? Yer olsun.
Dur dur yaparım anne şimdi. Buket fırını soksana kızım, ısınsın fırın. Eylül'üm takıver annem fırını. Üst şeyini çevir Eylül, unutma. Onu çevirmedim çalışmaz düğmesini. Annem o tarafa kıyma vereyim.
Az veriyorum. Şuralar yırtık oldu mu? Burası.
Hmm. Bu çok lezzetli oluyor. Bir de pilav yanına güzel yaparız.
Evet, güzel oluyor.
Benim çocukların en sevdiği yemek.
Oramda o da güzel oluyor. Tamam.
Benimkiler çok sever bunu, evet.
Hı.
Kadir hele kokusunu aşağıdan alır bunun, bilir. Benim sevdiğim yemeği.
Şunu şöyle katlayalım yavrum.
Hı.
Ha, ne? Öyle dursun o.
Görüyorlar mı buradan? Hah.
Ne görünüyor sen kes ben bunu.
Yağlı kağıdım da yok.
Dik dik hocam değil mi?
Yan yan anne. Böyle. Böylemesine koyacağım. Ben yarım ettim de çok kuru oldu anne. İçi bir şey oldu.
He yuka kuru mu oldu?
Hmm.
Güzel çıkıyor.
Ha? He, benim telefon çok güzel çekiyor. Canlı çekiyor.
Telefon aldık geçen. Eskiyi de kaybettim evde. Nereye koydum?
<laughs> Çıkar o bir yerden.
<laughs> Evde bulamadım. Sakladım bir yere bayağı.
Peçete.
Yok bir daha çıkmadı telefon.
Yağlı kağıt koymayacağım altına.
Yok ki yavrum, yağlı kağıt almayı unuttum.
E var.
Var mı, aldın mı?
Almıştın ya.
E, varsa getir vallahi, hatırlamıyorum ben aldığımı.
Koyduk böyle ben bırak.
İkinciye koyalım galiba buketi.
İki tepsi mi olacak?
E anne, iki tepsi çıkıyor.
Hı.
Sos o annem, yumurtalı sos.
Şey ben onun içi, içine sürüyor.
Yoğurt.
Ha, varmış.
İyi.
He vallahi bak almışım demek, hatırlamıyorum.
Böyleydi.
İyi annem, iyi, güzel.
Niye koydum?
Ne kadar?
Evet yeter o kadar.
Çok sıkı koyma annem de araları bitsin kıymalar, değil mi? Çok aşırı sıkı koyma.
He he bunu sıkıştırayım.
Araları ısıyı alsın ki pişsin kıymalar.
Hı.
Vereyim mi?
İyi mi böyle?
İyi annem, iyi, güzel.
Şunu da keselim anne.
Aa, unuttum onu ben. Var mı? Görmedim orada. Güzel, bir de şimdi pilavını vururuz. Hemen olur pilav.
Orayı niye son telefon?
O köşeler boş kalıyor bazen. Boşluk kalıyor.
Kızlarımın evinde duruyorum. Evime de gidiyorum, geliyorum. Burada yiyip içiyorum hiç. Göndermiyor benim çocuklarım. Yalnız ne edeyim orada?
Ne yapacaksın? Ne yapacaksın annem yalnız evinde? Kızları boşa mı doğurdun?
Zaten görmeye geldim çocuklarımı.
Hiç özledik zaten. Kendini de göster anne.
O şeyi küçük evim.
Boşa mı doğurdun, büyüttün bizi?
Tamam.
Kızlar çocuğumuzu gitseniz alsanız gelseniz burası.
Dursun ne içeceğim ya?
Annem şimdi gelsin gali, akşam oldu.
Az burası çok çok ya.
Yok annem, bu daha büzülüyor.
İnce.
Küçücük kalıyor bu.
Öyle mi? İnce.
Hı, ısıyı görünce.
Bu yana satayım böyle versem bana biraz vereyim.
Sarayım mı diyorsun oraya?
Şuraya sarayım.
Ah.
Neler oluyor ya ana.
Öyle anne.
Vallahi şu esrada neler var. Allah korusun evlatlarımızı.
Esra Erol'da değil mi? Millet şaşırmış iyice.
Neymiş bu milletin derdi böyle yahu.
Kıyamet alametleri demek anne.
Ekmek niye öyle şey olup duruyor?
Kızım bu hazır yufka ya böyle dağılıyor.
Tahtayı versek de ben bayağı kessem kessem tepsiye dizsem. Yer dar olduğundan.
Dur.
Ah orayı da sarıyor. Dur. Sade şunu. Bir tepsi dolusu yaptık arkadaşlar. Fırında bir şey yok. Alan da bu. Bir buçuk tepsi yaptık. Anca yeter bizim orantamıza. Şimdi de pilavını van yaptık.
Bilmiyordum.
Anne, makine daha çalışıyor ama durmuş yani şey dönmüyor.
Hı? Ha, git kardeşini al da gel hadi bir.
Niye ben ya? Buket yapsın.
Kamera aç. Açık mı anne?
Aç. Gidin.
Hadi git kızım yürü. Kardeşini al da gel koş.
Kapıdan ne yok? Zile bas.
Şunu da yıkayayım. Salçalı başı. Kızım şuradan seslen de şeye baksın. Buket çocuğa baksın. Eylül gel domates sosunu çek. Bu da beyti kebabımızın domates sosu. Ondan sonra şu bu biberleri kızartacağız. Saplı saplı üzerine dekor için. Bu da pilavımız, bu da çorbamız. İşkembe çorbası.
Afiyet olsun ağam.
Afiyet olsun annem, hadi ye.
Sağ ol bacım, hadi gel.
Çorba istemiyorsanız yemeyin annem. Kalsın çorba, bir şey olmaz.
Hadi yürü gel Seher sen de.